Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilişkisi olan arkadaşlarımız için bir açılım gerçekleştireceğiz. Açılımımız tamamen kolektiftir. Bakalım bu ilişkinin hangi evresindesiniz, nasıl düşünüyor ve neler yapıyorsunuz? Uyanları kabul edebilir, uymayanları evrene gönderebilirsiniz. Hazırsanız şöyle hemen niyetinize kartlar seçmek istiyorum. Bakalım kartlarınızın mesajı sizler için ne olacak? Hemen bir soralım. Evet. Şu kartımızı da hemen şöyle düzeltelim. Öncelikle kartlarınıza baktığım zaman ilişkinizdeki kişinin, partnerinizin zengin ve başarılı, idealist bir karakter olduğundan bahsedebilirim. Bu ilişkide sizin düşünceleriniz, aslında yaptığınız bir şeyin ilişkiye zarar verdiğinin farkında olduğunuzdan bahsediyor. Ee, muhtemelen ilişkinizde sahip olduğunuz yüksek değerleri gör, görmezden geliyorsunuz ve manevi duygularınızdan kopuş yaşıyor olabilirsiniz. Her şeye rağmen biraz eğlenme ve çılgınlık yapmaya ihtiyaç duyuyor da olabilirsiniz sevgili dostlarım. Sizin partnerinizin düşünceleri ise, yani partnerinizin düşüncesi şu anda e, bugüne kadar ilişkisindeki her şeyin sorgulandığı bir dönemde olduğundan bahsediyor. Yani şu anda aklınızdaki kişi bu ilişkiyi sorguluyor olabilir. Eğer şu anda sizden bir uzaklaşma hissediyorsanız bunun nedeni bu ilişkiyi sorgulamasından kaynaklı olarak aslında görünüyor. Aslında sizler bu ilişkide kendini romantik olarak hisseden kişilersiniz. Duygusal açıdan çalkantılı bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Çok sevecen ve tutkulu biri olmanıza rağmen duygularınızın hızla değiştiğini sizler de fark ediyorsunuzdur. Ee, aslında bu ilişkide yaptıklarınızın uzun vadede dikkate alınmadığını da belki şu dönemde farkında ol- olabilirsiniz. Yani bu dönemde hani bu ilişkide acaba boşa mı zaman geçiriyorum? Bu ilişkinin devamlılığı yok mu diye sorguladığınız bir döneminde içerisindesiniz. Ama her ne kadar partneriniz bu ilişkide bazı hayal kırıklıkları yaşamış olsa da artık bu ilişkide yeni bir başlangıca e, yer açabileceğini düşünüyor. Yani şu anda ilişkinizde herhangi bir problem varsa E, bu problemlerin geçebileceğinden sizlere bahsediyorum. Artık bu ilişkide her ikiniz de aslında bazı şeylerin değişmesi gerektiğinin farkındasınız. Birlikte yeni başlangıçlar için kararlar alma dönemine doğru yaklaşıyorsunuz da diyebilirim. Bundan sonra ilişkinizde hızlı bir iyileşme olacak. Yani problemlerin geride kalma dönemi başlıyor artık. Hızlı bir iyileşme sürecinin içerisine giriyorsunuz. Aslında bu ilişkide neyin olmasını bekliyorsanız beklediğiniz bu şey eli kulağında sizlere geliyor. Bundan sonrası için ayaklarınızı yerden kesecek romantik bir ilişkide hayatınıza e, giriyor sevgili dostlarım. Ben bu açılımda e, daha çok ilişkinizde beklediğiniz bir haberden e, bahsedebilirim ve bu haber her neyse hızlı bir şekilde hayatınıza doğru gidiyor. Ve bundan sonrası için mutluluk bu ilişkide yakındır da diyebiliriz. Yani bir toparlanma eğiliminde olan bir ilişki, biraz e, erkek karakteri burada bize e, daha sert bir karakter olarak kendisini yansıtıyor. Muhtemelen erkek karakterin bu ilişkide bazı yaşadığı hayal kırıklıkları da olabilir. Ama artık bazı şeylerin üstü kapatılmış ve bundan sonrası için e, biraz daha bu ilişkide anlayış dolu bir dönemin başlayacağından da bahsedebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Teşekkür ederim.